Umut Akademi erkek kuaförlüğü eğitimi süreci nasıl işliyor? Biraz bunlardan bahsedelim. Dördüncü seviye sekiz yüz kırk saatlik bir eğitimdir. Ortalama eğitim süresi dört aydır. Canlı modellerle çalıştırılıyorsunuz. Peki bu eğitimde neler öğreniyorsunuz? İlk olarak saç, sakal, bıyık kesim ve şekillendirme, makine, makas, ustura kullanımı, kaş alımı, cilt bakımı, ağda kullanımı, keratin botoks bakımı, kıvırcık yapma dediğimiz perma işlemi ve Brezilya fönü. Bunun yanında yıkama, kesim, fön teknikleri, boyama teknikleri, açma boyama, tek renk boyama, gri tonlamalı boyamalar, ekipman tanıma ve müşteri karşılama eğitimi ile son buluyor. Bu eğitimlerin ardından milli eğitimsel bir sınava tabi tutuluyorsunuz. Buradan alacağınız belge dördüncü seviye ve uluslararası geçerli bir belgedir. Yani bu belgeyi yurt dışında da kullanabilirsiniz. Aynı zamanda çıraklık, kalfalık ve ustalık bu üç denkliği sağladığı için bu belgeyle iş yeri de açabilirsiniz. Bununla ilgili daha fazla bilgi için bizlere ulaşın.